Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, yine annemle beraber mantar e, avlamaya devam edeceğiz. Mantar toplayacağız nasip olursa. Daha önceki videolarda izlemişsinizdir annemi. E, son mantar bükücülerden. Bugün fa- farklı bir mantar bulduk burada. Neydi anne bunun adı?
Katır göbeleği diyor biz.
Katır göbeleği mi?
He, biz öyle diyor, bilmiyorum.
Söbelen dediğimiz mantar arkadaşlar. Burada katır göbeleği diyorlarmış. Değişik bir isim vermişler. Bunu hemen <clears throat> sepetimize atıyoruz. Ve bakacağız etrafına birkaç tane daha var mı diye.
Burada bir tane daha var bak.
Bak oradan da çıkmış bir tane. Kendini göstermişler.
Ellerin bakalım.
Bir türlü alamadık. Evet. Burada da iki tane bulduk arkadaşlar. Bunları bir gün içinde tüketmeniz lazım, yoksa kararıyor. Bilginiz olsun.
Olduğun gibi bir saatin içinde var.
Bulduğun gibi yiyeceğim. Birkaç saat içinde kararıyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Kanala abone olsunlar mı anne?
Olsunlar.
Vallahi mı?
Olmazlarsa hata yaparlar. Çünkü bir, güzel bir e, gösteriyi kaybetmiş olurlar.
Kesinlikle. Hemen annemin hatırına kanala abone oluyorsunuz ve e, beğeni atıyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi seyirler. Alanda burası. Bugün de farklı bir yere geldik. Hem hayvanları alacağız, e, toplayacağız. Hayvanları salmıştık. Hem de mantara bakacağız hep beraber. Hadi bakalım. Annem bir tane mantar buldum dedi. Oo, hemen kanlıcayı bulmuş annem ya. Maşallah, bebiş kanlıca. Hemen şöyle.
Annem bu işin uzmanı.
Annem son mantar bükücülerden. Bakın. Daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Şurada da bir tane var ama bunlar kanlıca değil. Bakın ayı mantarları falan var. Arkadaşlar ormanda ayı mantarlarını takip edin. Ee, ayı mantarı varsa kanlıca da vardır. Ama ormanda ayı mantarı yoksa yani boşuna gezmeyin bence. <laughs> Çünkü yoktur yani kanlıca ayı mantarı yoksa.
Önce inekleri bulak mı?
Evet, önce inekleri bulalım.
Tamam.
Annem önce inekleri bulalım diyor. Mantara kendimizi kaptırırsak inekleri kaybederiz diyor. O yüzden e, önce bir inekleri bulalım. Sabah salmıştık arkadaşlar. Şimdi bulmaya çalışalım. Kim?
Şu geriye bakalım, şuradan şöyle dönelim gidelim.
Tamam anne. İnekler de kim bilir nerededir ya. Hadi bakalım. Annem kanlıcaları buldu. Al anne. Sen. O güzelmiş ha.
İki tane.
İki tane birden al.
Bir de bebişi var bak.
Evet. Doğa kuşum gibi o da. Bebiş.
Tekrardan doğuracak. Gördün mü?
Evet, çok güzel. Hemen kovamıza atıyoruz.
Çağal ben kaybederim.
Ver. Ve aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Annem hayvanları çağırıyor arkadaşlar. O çağırırken ben de iki tane kanlıca buldum. Harika. Yani bu senenin belki de en güzel kanlıcası. Yani şu. Hem de turuncu. Görüyorsunuz, kurtsuz. Bir tane de burada var. Harika. Zarar vermeden. Hatta altında da bir tane varmış. Daha altta var mı? Yok. Of of. Ama bu kurtlanmış ya. Nasıl? Yok, her tarafına girmemiş. Çok az bir yerine girmiş. Yani şurasını kurtardık diyebiliriz. Hatta şurasını alırsak, yani ziyan etmeyelim mantarı. Görüyorsunuz rengi arkadaşlar. Harika bir rengi var ya. Mükemmel. Evet, bunları sepetimize atalım. Bakın yanında da böyle yabani mantarlar var. Biz onları almıyoruz. Bakın şurada bir kabarıklık var. Oh, burada da bir tane daha çıktı. Bunu da aldık. Bakın şurada. Bunu da kökünden kopardık ve aldık. İki tane de burada var. Sepetimiz de burada. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Bakın etrafına hemen bakıyorum. Etrafında da var arkadaşlar. Yani bakın çıkıyor yavaş yavaş.
Al bir tane de var.
altı yedi tane aynı yerde buldum.
Maşallah.
Aynen, şu an etrafında kesin birkaç tane daha var anne. Yani şu an hissediyorum. O yüzden dikkatlice bakıyorum. Sen de bak. Senin gözler daha iyidir bu konuda. Şurada kötü mantarlar var.
Şunlar kanlıca mı? Değil. Evet. altı yedi tane bulduk arkadaşlar aynı yerde kanlıca. Hepsi de turuncu. Yani gerçekten mükemmel. Yani şansımıza. Hadi bakalım. Aramaya devam ediyoruz. Annem de kovayı almış, kaçırmış bu arada.
İneklerin zilini duyuyor musun?
Anne, ineklerin zilini gerçekten duymuyorum.
Gel ileri gidelim.
Anne şurada da bir tane üstüne mi basmışız?
Öyle olmuş.
Bak bak. Görüyor musun? Bunu da aldık.
Hı hı, çok güzelmiş.
Rengi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ya harika. Kovamız dolmaya başladı. <clears throat> Türlerin altına bakalım şöyle. Var mı diye. Bu bölgeyi sevdim. Anne ne tarafa gidiyoruz?
Şöyle yoldan ileri.
Hayvanlar bu tarafta yok herhalde.
Bu yanda yok. İleriye gittiyse çok uzağa gitmiştir.
Ya geridelerse?
Yerde değildirler.
Hadi ya. Tüh. Hem hayvanları hem de mantarları aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Annemle beraber. Yağmur yağlı kaç gün oldu? Pazar günü yağdı. Ee, bugün üçüncü gün. Üçüncü günde de güneş açınca yağ, mantarlar bir anda patladı arkadaşlar. Ama çok yoğun yok. Çok fazla yok. Ama yine biz annemle beraber varsa bir yerde mantar buluyoruz yani.
Hiç elimizden kaçışı yok.
Mümkünü yok yani. Mantar varsa buluruz biz onu. Bir adet koçak mantarı bulduk. Hop, şöyle kökünden alalım. Yani sağlam gibi görünse de maalesef kurt yürümüş. O yüzden maalesef almıyoruz onu. <coughs> Evet bakın burada. Git. <coughs> Öksürük tuttu vallahi. Bakıp geçecektim. Yani burada mantarı buldum. Bak yanında farklı bir mantar var. Kanlıca değil. Ama bu kanlıca, yan yanalar yani. Muhtemelen aynı aileden geliyorlar. Çok güzel ve büyük. Yani kovamız da yavaş yavaş dolmaya başladı ilginç bir şekilde. Öylesine çıkmıştık aslında hayvanları bulmak için ama gelmişken de mantar varsa buluruz yani. Bakın orada bir tane koçak gördüm. Hoppa.
Umarım bu tazedir. Kurtsuzdur diyeceğim ama bu da kurtlanmış sonuna kadar. O yüzden bu koçak mantarını da almıyorum. Bazı yerlerde bu koçak mantarına koç mantarı, bazı yerlerde ise ak kayışkan da deniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada farklı bir mantar var. Bu farklı mantarın adı ise kanlıca. <laughs> Evet, bulduk arkadaşlar çok şükür ama biraz kurtluymuş. Yok, sadece şeyine yürümüş kurt. Ee, üst taraf sapına yürümüş, daha alta yürümemiş. O yüzden bunu alalım, ziyan etmeyelim. Etrafına bakalım. Şurada bir kabarıklık var. Burada yok. Yani şuralara bakıyorum. Yani etrafında da muhtemelen vardır diye. Şurada hafiften bir kabarıklık var. Ama mantar değilmiş. Annem de bir taraftan bağırıyor hayvanlara, çağırıyor. Şurada bir şey var. Oo, bu da kanlıcaymış. Yani şöyle. Şöyle alıyoruz. Bu da sağlam. Gayet güzel. Hadi bakalım. Kamerayı kapatmadan şöyle etrafına hafiften yine bakalım. Burada bir kabarıklık var. Etrafını açtık. Bıçağı saldık ve ee, ak kayışkan dediğimiz mantar. Onu da alıyoruz. Şurada bir şey var. Orada yokmuş. Evet. Başka var mı? Şöyle etrafına iyice bakalım. Hava da kararmak üzere. Evet. Ah, burada bir şey gördüm. Yok, ay mantarıymış. Yanlış alarm. Burada farklı bir mantar bulduk. Oy. Şemsiye mantarı dediğimiz mantar. Bakın yüzük hareket ediyor. Şurada aşağı yukarı. Ee, şapkası da burada. Zehirsiz bir mantar. Burada ebe külahı diyorlar buna. Sapı yenilmiyor. Sadece üst kısmı yeniliyor aslında. Bir renk olsun diye sepet atacağım. Sepette ee, yarılandı. Evet arkadaşlar, burada bir şemsiye mantarı daha bulduk. Ee, şöyle kopartalım. Elimize alalım. Görüyorsunuz gayet güzel. Şurada hareket eden bir yüzüğü de var. Yenilebiliyor. Sepetimize atıyoruz. Sapını almaya gerek yok. Sapı yenmiyor zaten. Lezzetli değil. Sadece üst kısmını alsak yeter.
Aşağıdaydı. Arkadaşlar
Papatya gebiçi.
ineklerimizi bulduk. Bir tanesi de yukarıda kaldı. Anne niye getirmedin onu?
O gelir şimdi.
Bir tanesi kayıp yalnız arkadaşlar, papatya. Kim bilir nerede. Şimdi ara ki bulasın onu. Vallahi. Umarım buluruz. Arkadaşlar söbelen mantarı bulduk. Bakın burada bir tane var. Elimizde şöyle alalım. Bir tane burada bebiş çıkıyor. Onu almayalım. Belki yarın gelirsek onu da alırız. Bakın burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Hop, bunu da alalım. Şöyle. Şu güzelliği de alalım. Hop. Bakın beş tane. Beşi bir yerde. Bizim de beşi bir yerdemiz bu şekilde arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, akşam oldu artık, hava karardı arkadaşlar. Ama biz mantar aramaya devam ediyoruz. İnekleri bulduk ama ineklerin de bir tanesi kayıp. Şimdi onu arıyoruz. Bakın burada güzelce bir turuncu mantar var. Bu da son mantarlar artık. Bugünün son mantarları. Belki videonun, bakın kovamızın içi de doldu. Yani söbelen mantarı var, kanlıca var, koçak var, şemsiye mantarı var. Dört farklı mantar var arkadaşlar. Bugün hayli zengin yani çeşit olarak. Gayet güzel. Bakın burada bir tane daha kanlıca mı? Yok. Kanlıca değil bu. Bırakıyoruz. Şurada bir tane var. Hadi bu kanlıca olsun. Bu da değil arkadaşlar. Bu da kanlıcaya <laughs> benziyor ama değil. Ee, hadi bakalım. Aramaya devam. İneklerimiz burada. Yani kamerayı kapatalım diyoruz. Kapatamıyoruz. Burada bir şemsiye mantarı bulduk. Çok büyük. Bakın bir karış falan var. Yaklaşık. Hayli büyük arkadaşlar. Hem de taze. Bakın yüzüğü de oynuyor. Şöyle şuradan keselim. Fazlasına gerek yok. Zaten sapı yenmiyor bunun. Gayet güzel. Evet. Sepetimize attık. Hadi bakalım.
Baksana anılar ne doymuş.
İyice doyurmuşlar karınlarını herhalde.
Yeşil yaprağı yemişler. Daha su içmemişler.
Su içecek bir yer yok mu orada?
Ne oldu, yavaşladınız hanımlar? Niye yavaşladın kızım?
Yoruldu.
Rampayı çıkamayacaksın mı? Hadi zorlayın bakalım, çıkarsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü mantar avımızın da sonuna geldik. İneklerimizi de bulduk. Papatya biraz uğraştırdı bizi. Onu bulamamıştık. Bir, bir saattir falan onu arıyorduk. Onu da bulduk çok şükür arkadaşlar. Mantarları da bulduk akşamüstü. Söbelen mantarı var, kanlıca var, şemsiye mantarı var, koçak mantarı var. Yani çok farklı mantar tipleri var. Hepsi de çok güzel. Bugünkü nasibimizi bulmuş olduk. İneklerimizi de bulduk çok şükür. Şimdi evimize gideceğiz hep beraber. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bizi desteklemek için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın derken annem mantar getiriyor. Getir anne. Hadi şu mantarı da gösterip öyle gidelim. Oo, çok yakışıklı bir mantar bulmuşsun anne. Çok güzel. Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.